İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle kökü kalmamış bir orkidenin, görmüş olduğunuz gibi kökü kalmamış olan bu orkidenin nasıl bir yöntemle size de çok fazla sorun olmadan bakımını gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Normalde ben bu tarz orkideleri suda bakıyorum. Suyun içine yerleştiriyorum. Ancak suda çok fazla bakım gerekiyor. Günlük değiştirmeniz gerekiyor. Ama bu yöntemle herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece yapmanız gereken orkidemizi 5 litrelik bir pet şişeyi ben kapak şeklinde açılabileceği şekilde hazırladım. Ve ihtiyacım olan taşlar. Taşları alt kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, taşlarımızı yerleştirdikten sonra orkidemizi zarar görmeyecek şekilde, malum benim bu orkidemin yaprakları çok sağlam. Bunu yerleştireceğim. Kök kısımlarının taşlara yakın, alt kısma yakın olmasını sağlayacağım arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken şu: herhangi bir bantlama işlemi yapmayacağız. Sadece alt kısmında, orkidenin alt kısmında bir sulama gerçekleştiriyorum. Ve şu şekilde sizlere göstereyim. Minimal, çok fazla olmayacak şekilde sadece taşların ıslak olduğunu göreceğim arkadaşlar. Bu vaziyetten sonra tek yapmamız gereken, bu bükülmelere de mani olacak şekilde, evet, orkidemizin ağız kısmını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun özelliği şu. Orkidemizin şu açık olan kısmından hava kaçıracak. Ama taş kısımlarında sulamayı buradan dikkat edeceğiz. Taşlar nemli olduğu zaman içeride su olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Taşlar kuruduğu zaman sadece yapmamız gereken, sizler de bu şekilde üst kapağını açtıktan sonra Çok az taşlarımızı ıslatacak şekilde su vereceksiniz. Onun haricinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu 2 hafta boyunca kalacak. 2 haftada bir kontrol edebilirsiniz. Çünkü içerideki su dönüşümü olacak ve kendi kendine su kaybı minimal vaziyette olacağı için su ihtiyacını karşılayacak ve sürekli göreceğiniz şekilde köklerde bir ıslaklık belli olacak. Şu an gördüğünüz gibi ve yeni kökler oluşacak arkadaşlar. Bu şekilde de orkidenin tekrar köklenmesini sağlayacağız. Bu şekilde daha önce de göstermiş olduğum gibi ben sadece dıştan sulayarak baktığım orkidem de var ama tek zorluğu dediğim gibi buna günlük su vermeniz gerekiyor. Çünkü su kaybı oluyor, kökler kuruyor. Bu orkidede de sadece yapmanız gereken taşların kuru olup olmadığı, kökleri zaten göreceğiniz şekilde kendi ihtiyacını karşılayacak, nemli olacak. İçerideki suyu kabımız tutacağı için su ekstra sıkıntımız olmayacak ve içeride buharlaşma olacak. Siz de bu şekilde orkidenizin bakımını gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bir zaman harcamanıza gerek kalmayacak. Gözden kaçırıp da kök çürümelerine, orkidenizin ölmesine engel olmuş olacaksınız. Hoşça kalın.